Güzel ülkemin güzel insanları, tekrar merhabalar, saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Bahsetmek istediğim konu Suriye politikası. Suriye politikası, Irak politikası gibi kesinlikle yanlıştı. Başından beri yanlıştı. Bakın bir zamanlar bundan yaklaşık olarak 9-10 sene önce başlamış bu konu, 1911-12, özür dilerim 2011-12 gibi yanlış hatırlamıyorsam ya da 13'te olabilir. Bakın o zamanlardan da söylemiştim. Demiştim ki siz şimdi Suriye rejimi halkına zulmediyor diye ve o karşı koyanlara yardımcı oluyorsunuz. Devlete ayaklanma, karşı koyuyorlar, ayaklanıyorlar devlete karşı ve siz bu kesime yardımcı oluyorsunuz. Yarın sizin kendi topraklarınızda da böyle bir karşı koyma, ayaklanma söz konusu olursa ve başkaları da siz sonuçta buna karşı çıkacaksınız. Diyarbakır, Sur'da, Şırnak'ta zamanında hendekler kazıldı, yapıldı, yaptığımız gibi, yapıldığı gibi, devletin yaptığı gibi siz yine buna karşı koyacaksınız. Ya birileri çıkar da siz halkınıza zulmediyorsunuz diye onlara, bu ayaklanan kesime yardımcı olmaya çalışırsa ne yapacaksınız diye sormuştum. Evet. Kesinlikle Suriye politikasının yanlış olduğunu düşünüyorum. Ne yapmak gerektiğini düşünüyorum. En kısa zamanda Suriye'den çekilmeli ve Esad'la anlaşılmalı. Sayın Esad'la anlaşılmalı ve orada kontrollü bir şekilde güvenlik oluşturulmalı. Halkın, Suriyeli vatandaşların yurtlarına dönmeleri sağlanmalı. Buradaki insanların hayatları kontrol altına alınabilir ama bu kesinlikle düşmanca bir tavır içerisinde olmamalı. Suriye'nin bütünlüğü sağlanmalı. Amerika ile, Rusya ile, Suriye ile kimle olacak olursa bu konular ele alınmalı. Dostça bir yaklaşımla Esad rejiminin, Sayın Esad'ın ülke kontrolünü tekrar ele alması sağlanmalı. Oradan gelecek bize düşmanca tavırlar olur ise hangi gruptan olursa olsun, terörist gruplar olabilir, kim olursa işte o zaman büyük bir devletiz diyoruz ya, işte bu takdirde karşı konulmalı, her türlü mücadele yöntemi benimsenmeli. Bazı konularda geç kalındı. Zamanında Irak'ta da yanlış yapıldı. Çekiç Güç Harekatı gibi 36. paralelin üstündeki hareketler kesinlikle yanlıştı. Ne yapıldı? Burada korumalı bir bölge oluşturuldu Amerika tarafından ve bağımsız Kürdistan'ın, sözde bağımsız Kürdistan'ın halihazırda yok, teşebbüsler var ama özerk bir yapı kurulması sağlandı orada. Aynısı Suriye'de de uygulanmak istendi. Oyunu bozan tek bir unsur var, tek bir unsur var, Rusya. Rusya Suriye'nin yanında yer almasaydı bizim de hiçbir etkimizin olacağını düşünmüyorum.
Dolayısıyla Irak'ta yapılan, evet, amaç ne? Sağır Sultan'ın bile duyduğu, NATO toplantılarında bile Türk subaylarının olduğu toplantılarda bile gösterilen Büyük Kürdistan 1918 hayata geçirmeye çalışılan ama beklenmedik bir şekilde Atatürk gibi bir liderimizin çıkmasıyla ve ülkenin bir araya gelmesiyle rafa kaldıran ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanması rafa kaldırılan Büyük Kürdistan projesinin tekrar hayata geçirilmesi söz konusu. Irak'ın kuzeyi, Suriye'nin kuzeyi, Türkiye'nin güneyi ve İran'ın aynı zamanda bir parçası. Bunu herkes biliyor. Dolayısıyla Irak'ta kesinlikle yanlış yapıldı. Irak yönetimiyle, İran yönetimiyle kimse toprak kaybında bulunmak istemez, toprak vermek istemez. Bu yönetimlerle dostça ve karşılıklı menfaatler çerçevesinde bir araya gelinmeli, anlaşmalar yapılmalı ve sınırlarımızın güvenliği sağlanmalı. Dediğim gibi herhangi bir yerden herhangi bir şekilde bir terörizm faaliyeti gerçekleştirilirse anında karşılık verilmeli. Bütün gücümüzle karşılık verilmeli. Çünkü uluslararası kanunlara göre kendimizi savunma hakkımız her halükarda var ve mutlaka bir şeye dayandırabiliriz. Can hakkı, toprak hakkı, bunlar savunulabilir. Ancak bizim orada olmamız Suriye yönetimi için kesinlikle uygun bir yönetim değil. Aynı şeyi lütfen yansıtma yapın. Aynı şeyin kendi ülkenizde, kendi topraklarınızda olduğunu düşün. Rusya'nın, Amerika'nın, Suriye'nin, Türkiye'nin güneyine, herhangi bir bölgesine o bölgenin güvenliği için, halka, o işte ayaklananlara karşı koyanlar için yardımcı olmak için bir toprak bölgesini aldığını düşünün veya bulunduğunu düşünün. Lütfen bu şekilde ele alın. Yanlış olduğunu düşünüyorum. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın lütfen. İdeallerimi, hislerimi, hayallerimi paylaşıyorsanız, benimsiyorsanız lütfen Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube kanalıma abone olun, üye olun ve lütfen paylaşın. Sağlıcakla kalın. Çok teşekkür ederim.